Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle en iyi TikTok Galatasaray videosunu izleyeceğiz. Kanalıma abone olmayı, videoya atmayı unutmayın. Videoya geçelim.
Beton toz şekerden. Bugün beni çok seversen rüyanda yine görebilirsin. Dinlerken bunu öyle bilirsin. Baba benim böyle bilinsin. Bunun aksi bir şey dersen çok kötü bir şey öyle bilirsin. Kanmam yalancı yaşlara. Dubai'ye 58 tek manzara. Akto felaket vur sazlara. Bebeğim görüşürüz sonraki yazlara. Alaaddin'e
Konuşma lale, seni almıyorum valla billa kale. Dayı önce sen ağzını bir topla, seni getiririm tanınmayacak hale. Altın, altın, altın konum gelsinler, gelmiyor mu? Adres versinler. Hako tak tak baba iki kurşun, umrum değil hepsi gebersinler. Babalar tutar, aslında lafını yutar. Bizimle oynama kumar, bir anda gelir ve bozar.
Kahpeler ardımda, herkes her şeyin farkında. Eski devir bitti, battı Titanic, yeni jenerasyon vizyonda. Fark etmiyor bize aslında, farkını veririz icabında. Rahatsızız canım hem de kronik, beklerim Jurassic Park'ında. İki yoldan biri alternatif, tribal beyler sevmiyor polis. Az güler yüzlü çok agresif, kaçalım buradan bunlar sadist. Cüzdan meşin, yaşlar reşit, kartım yok bebeğim bu gece peşin. Hasbel kader, es kardeşim, sizi alakadar etmiyor işim okey. Tekila viski latte, işler yolunda zıpla kahve. Ver gazı tane tane, düşmanımız oldu tüm mahalle. Etmedim tövbe tövbe, no panik karnavale, hamleler oldu.
Hüseyin mi lan o?
Biraz sempatik, Zorbayım.
Vallahi Hüseyin. Vallahi Hüseyin geldi.
Çünkü neden Hadi cıstak cıstak oynatalım.
Baba geliyor.
İyi iş yapıp iyi para kaldıralım. 9 ay İstanbul, 3 Bodrum'da. Kekem neredesin oradan aldıralım.
Bundan sonra bende adın ha yabancı, ha yalancı. Benden sonra tek adresin ya bir falcı ya masalcı. Sadece hak edene verilmeli sevgiler. Kendini elle veren sonunda eve döner.
Kız dedi bana hemen ver dolar. Dedim ona bende TL var. Araç var bende, turbo var. Senin eski manitanda Clio var.
Tişört A7 yanımda Era 7. Sorun yok kayacağız iki kelam edip. Adam Bella Hadid etti fena beni. Eğer ki bakan olursa ona
İstiyorum sadece gölgelerinde yatır. Hastane sedyelerinden 30 kere kalktım. Geceleri gözlerim hep şişildar. Gözümdeki ay, kalbimdeki ay. Sen bir düzen bir bozansın, yansın. Ay güneşten güzelsin.
Kardeşlerim o bacaklarına bırakır domdom. Kirazlık safari.
Sağ taraf Hong Kong.
Yala ve yapıştır.
Tek topu 10.
Kardeşlerim bacaklarına bırakır domdom. Kirazlık safari, sağ taraf Hong Kong. Yala ve yapıştır, tek topu 10 ton. Sokaklara tasdik, adliyede Rambo. Hız ve de hızlı bu mahallede Rambo. Abilerim katil, dostlarım fantom.
Sonbaharda.
Seni duyabilmem için bağırman gerek. Oh, bebeğim ne kadar kaldı eve? Oh bebeğim, getirdim seni eve. Bu yetmedi. Sana kalbimi veremedim aşkım. Biliyorum bu da sana hiç yetmedi.
Kız dedi sağ ol, dedim ki sagalıyorum. Her gece başka sarıya tavalıyorum. Sen beni, ben de parayı kovalıyorum. Of dedi sağ ol, dedim ki sagalıyorum.
Pero qué casualidad que hoy te toca revisar tareas, se le moja.
Cuando se te moja la tarea.
Bütün tribüne üçlüyü böyle çektiriyor.
Seni çok özlüyorum. Fazla mı iyiydi aşkımız? Birbirimizi bulduk, şanslıyız. Sonra ne oldu diye bize sorsalar, göte geldi, hepimiz şaşkınız. Her şeyi boş ver, Instagram'ı boş ver, fotoları boş ver, her şeyi boş ver. Bana sarışın kızlar el yapar. Ben beğenirsem ona gel yaparım. VIP locada yer yapar. Ama ben gelirsem onu hep kaparım. Hani çağırdın kızlar, neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta, onlar Caddebostan. Ara kızı, telefonu ver bana Osman. Hadi gelip arabama binsin kızlar.
Bugün beni çok seversen rüyanda yine görebilirsin. Dinlerken bunu öyle bilirsin. Baba benim böyle bilinsin. Bunun aksi bir şey dersen çok kötü bir şey öyle bilirsin. Anlam yalancı.